Hepsi cesur, azimli, kararlı, gözü pek ve hepsi inançlı. Onlar ortak bir amaç uğruna gönül birliği yapmış ve aynı eksende başarıya odaklanmış, kalpleri tek yürek olarak çarpan bir ailenin fertleri. Onlar biobellinda ailesi. 20 yıldır birlikte büyüyor, birlikte kazanıyorlar. Nasıl mı? Şöyle. Marketing network sektöründe %100 yerli sermaye ile kendi ürettiği ürünleri pazarlayan ilk ve tek şirket olarak. Adil paylaşım ilkesiyle her zaman, her koşulda dürüst, adil ve tutarlı davranarak. İnsanlarımızla birlikte doğaya da değer verdi. Ekosert sertifikalı ham maddelerle insana faydalı, doğaya saygılı ürünlere yöneldi. Kadınların iş dünyasında da aktif rol oynayarak aile yaşamı ve kariyerlerini bir arada sürdürebileceklerini başarıyla kanıtladı. Artan üye sayısına rağmen her zaman aile sıcaklığını korudu. biobellinda büyürken ürünleri gelişim yolculuğuna devam ediyordu. Bugün büyük bir hayalle başlayan bu yolculuk artık daha da hızlanacak. Hedefimiz 2023'te 5 milyon Bio Belindalı'ya ulaşmak. biobellinda ailesi, insana ve doğaya saygı çerçevesinde helal çizgide dürüstlük ve ahlak ilkeleriyle ticaret yapılabileceğini tüm Türkiye'ye gösterdi. Şimdi bunu tüm dünyaya gösterme vakti. biobellinda ailesi. Öz değerlerimizi koruyarak büyüyecek, ürünlerini geliştirerek güçlenecek, her üyesiyle daha çok çalışacak, daha çok kazanacak, daha mutlu günleri birlikte yaşayacak. Samimiyetiniz, içtenliğiniz, katkılarınız ve aramızdaki varlığınız için sonsuz teşekkürler.